Biliyorsunuz Türk Hava Yolları dünyada en çok ülkeye uçan hava yolları. 450 uçağımız var. Rize olarak da çok güzel bir havalimanımız var. Türkiye'de en güzel havalimanlarından bir tanesi. Bu konuda Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız 6 ay önce İstanbul'a geldiler ve Rize'ye yurt dışından uçuşların başlatılması için bizden çalışma yapmamızı istediler ve böyle bir toplantıyı da beraber organize etmemizi istediler. Dolayısıyla bugünkü ve bu hafta yapılan toplantının başlangıcı 6 ay önceki Sayın Valimizin ve Belediye Başkanımızın talepleri ve arkadaşlarımızın çalışmasıyla vücuda geldi. Özellikle Sayın Valimiz özellikle rica etti. Belediye Başkanımız da bu konuda hassasiyet gösterdi. Bizim tüm şartlarımızı zorlayarak haftada 2 charter seferini Rize'ye ayırmaya karar verdik. Arkadaşlarımız bu konuda çalıştılar, bana teyit verdiler. İnşallah en kısa zamanda Orta Doğu ülkelerinden, belirlenen ülkelerden haftada 2 charter seferiyle bu sürece başlatmış olacağız. İnşallah Türk Hava Yolları'nın charter seferleri başladıktan sonra da diğer hava yollarının da bunu takip edeceğini ve daha fazla charter seferiyle Rize charter seferlerinin artık standart bir uygulama haline geleceğini bekliyoruz.
Ben az önce aslında Show Me Rize adıyla izlediğiniz görselde de 6-7 dakikada Rize'nin doğal güzelliklerini, tabii güzelliklerini izlemiş oldunuz. Bunları tekraren söylemekten ziyade hem izleyerek hem belki de gezerek Rize'nin ne kadar tabiat harikası bir şehir olduğunu ki siz de gözlemlemiş oldunuz.
قبل قليل شاهدت الفيديو، وأعتقد إضافة إلى الفيديو.
Tabii güzellikleri bakımından eşsiz şehrimizde siz kardeş ülkelerimizden dostlarımızın, misafirlerimizin gelmesi ve bu şehirde ağırlanması bizi de çok hoşnut ve memnun edecek. Bu anlamda biz Rize Belediyesi olarak ve il olarak, Sayın Valim de açıklamalarında muhakkak değinecektir. Bu şehir olarak elimizden geldiğince hem Rize'deki acentelerimize hem uluslararası anlamda devletlerimizden gelen acentelerimize şehir olarak biz de elimizden gelen katkıyı, hoşgörüyü sunarak bu şehrin nitelikli bir turizme ulaşmasına katkıda bulunmak istiyoruz. Şehrimize geldiğiniz için hepinize teşekkür ederken özellikle Bilal Bey'in az önce açıklamalarından dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Rize'mize bundan sonraki dönemlerde de büyük katkıları olacaktır. Ama ben Rize'nin güzel yine bir tabirle biz hep diyoruz ki Allah tahtını vermiş Rize'mize, yani coğrafi güzellikleriyle beraber biz bahtımızı arıyor misali bu tür konferanslar, bu tür çalıştaylar önümüzdeki dönemlerde de daha fazlasıyla yapılarak Rize turizmine büyük destekler olacağına inanıyoruz.
Ülkemizin ve Doğu Karadeniz'in incisi olarak ifade ettiğimiz Rize, son yıllarda turizmde büyük bir ivme kazanmış. Özellikle bu ivmede Orta Doğu ve Körfez bölgelerinden gelen kardeşlerimizin, misafirlerimizin büyük katkısı olmuştur. Bunun yanında sadece yaz aylarında gerçekleşen bir turizm potansiyeli haricinde yılın her döneminde turizm faaliyetini yapmak, özellikle kış turizmi, biraz önce videoda da izlediniz, muhteşem manzaralarla kış turizminin daha da yaygınlaşmasını sağlamak için önemli adımlar atıyoruz ve bu konuyu da önemsiyoruz. Turizm paydaşları arasında işbirliğini teşvik etmek amacıyla gerçekleştirilen bu organizasyonun Rize'deki turizm sektörünün de gelişimi açısından çok önemli bir çalışma olduğunun farkındayız ve bunu tekraren ifade etmek istiyorum. Herkes burada. Biz bu hazırlıkla gelecek bütün misafirlerimizi Rize'ye yakışır bir misafirperverlikle gönlümüzü kucağımızı açarak bekliyoruz.